Herkese selam. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde Abdullah ile Alev büyük hata yapıyor. Show TV yapımını, Gold Film'in yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği dizisi Kızılcık Şerbeti'nin başrolleri gerçekten sağlam biliyorsunuz, söylemeye gerek yok zaten. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde yaşanacaklar şöyle. Ömer'i kadın arkadaşıyla gören Kıvılcım bu durumdan çok etkilenmiştir. Ömer ise kafasındaki sorulara cevap arıyor. Abisiyle dertleşiyordur. Bebek Abdullah'ın hastalığı aileye panik yapsa da bebeğin sarılık olduğu anlaşılacak ve Nilay bebeğiyle bir günde hastanede kalacaktır. Alev ve Rüzgar birlikteliğini kıskanan Helin olarak ayırmak için bir kumpas kurmaya kalkacak. Ancak Rüzgar onun oyununu bozacaktır. Kıvılcım onu arayarak okumak istediğini söyleyen bir kıza yardım etmek istediğinde en büyük desteği Rüzgar ve Ertuğrul'dan görecektir. Nursema'nın hastalığı ağırlaşacak, Umut ile hastaneye gittiklerinde durumu öğrenen Fatih yanlarında olacaktır. Ancak Fatih'in ortadan kaybolmasından ilişkinin Doğa dayanamayıp onu takip edecek ve hiç beklemediği bir sürprizle karşılaşacak. Umutların sorunlarını konuşmak için buluşan Alev ve Abdullah'ı gören Mustafa durumdan şüphelenecek, Nilay ile bir oyun kurarak bu işin aslını öğrenmeye çalışacak da kendini berbat bir duruma düşürecektir. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle 1 Aralık Cuma saat 8'de Show TV'de olacak, sakın kaçırmayın. Aynı zamanda yeni bölümle alakalı düşünceleriniz nedir yorumlarda yazmayı da unutmayın. Ve sizden ricam videoları beğenmeyi, destek amaçlı beğenmeyi unutmayalım. Çünkü YouTube ciddi anlamda algoritmik olarak bizi aşağılara çekmeye çalışıyor. Aynı zamanda hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.